Birlikte hayal ettik. Bir sabah güneş yavaşça mahalleye doğarken Zeynep, Mert ve Duru okul yolunda yürüyordu. Her zamanki gibi gülüşüyor, sohbet ediyorlardı. Tam köşe başındaki ilan panosunun önünden geçerken büyük bir duyuru dikkatlerini çekti. Boş alan çocuk parkına dönüştürülecek. Üçü de heyecanla birbirine baktı. Zeynep, kitap okumak için bir köşe olsa ağaçların altında. Duru, renkli kaydıraklar, ip parkuru, salıncaklar. Mert ve engelli çocuklar için rampalar, özel alanlar olmalı, dedi. İşte o an karar verdiler. Bu park herkes için olacak. Eğlenceli, güvenli ve adil. Okuldan sonra hemen defterlerini alıp mahalle turuna çıktılar. Komşulara sordular. Siz parkta ne görmek istersiniz? Küçük Emir, kum havuzu, dedi. Elif, sessiz kitap alanı olsun, dedi. Bir teyze, yaşlılar için oturma köşeleri olsa güzel olur, diye ekledi. Zeynep hepsini çizdi. Mert not aldı. Duru fikirleri düzenledi. Birlikte çalışıyor, herkesi dinliyor, çözüm üretmeye çalışıyorlardı. Ancak bir sabah inşaat başladığında büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Parkta ne kitap köşesi vardı, ne rampa, ne de önerdikleri şeyler. Sadece sıradan bir oyun alanı yapılmıştı. Duru sinirlendi. Neden bizi kimse dinlememiş? Zeynep üzgündü. Mert sakin kaldı. Belki de anlatamadık ama şimdi doğru şekilde anlatmalıyız. O akşam çizimlerle ve fikirlerle dolu bir dosya hazırladılar. Duru belediyeden randevu aldı. Görüşme günü geldiğinde biraz heyecanlıydılar ama kararlıydılar. Zeynep projeyi anlattı, Mert herkes için eşit bir alanın önemini vurguladı, Duru ise süreci hikaye gibi sundu. Yetkililer onları dikkatle dinledi ve çok etkilendi. Bu fikirler gerçekten değerli, dediler. Ve park projesi yeniden düzenlendi. Açılış günü mahalle adeta bayram yeri gibiydi. Salıncaklar, tırmanma duvarları, kitaplık, özel oturma alanları ve rampalar. Her şey yerli yerindeydi. Zeynep, bu sadece bir park değil, birlikte kurduğumuz bir hayal, dedi. Mert gülümsedi. Düşünmek kadar anlatmak da önemliymiş. Duru ise, birlik olunca neler değişiyor, gördünüz mü, dedi. O günden sonra çocuklar mahalle kulübü kurdular. Kitap günleri, çevre temizlikleri, paylaşım etkinlikleri düzenlemeye başladılar. Küçücük fikirler kocaman değişimlere dönüştü. Birlikte başardık. Park açıldıktan sonra mahalledeki hava tamamen değişmişti. Çocuklar artık sadece oynamıyor, birlikte bir şeyler üretiyor, konuşuyor, paylaşıyordu. Ama Zeynep, Mert ve Duru'nun aklında yeni bir fikir vardı. Bir gün Duru parktaki tahtada şöyle yazdı. Hayal günleri başlasın.
Zeynep heyecanla anlattı. Her hafta başka bir hayali konuşalım. Ne istiyoruz, neye ihtiyacımız var? Belki bir yardım projesi, belki bir kitap şenliği. Mert ekledi. Bunu sadece biz değil, herkes düşünsün. Herkese yer var. Ertesi gün parkta büyük bir karton ve keçeli kalemler getirdiler. Üzerine şöyle yazdılar. Senin hayalin ne? Küçük bir kız mahalle tiyatrosu yazdı. Bir çocuk paylaşım günü olsun, oyuncaklarımızı değişelim dedi. Yaşlı amca beni ziyarete gelen çocuk olursa çok mutlu olurum diye ekledi. İçten gelen bu dilekler üç arkadaşı çok etkiledi. Duru, biz sadece park yapmadık, birlikte düşünmeyi başlattık, dedi. O hafta paylaşım günü organize ettiler. Herkes evinden bir oyuncak, bir kitap ya da kullanmadığı bir eşya getirdi. Mert getirdiklerini güzelce temizledi, Zeynep etiketler yaptı. Duru duyurularla herkese haber verdi. Etkinlik günü park rengarenk oldu. Bazı çocuklar yeni bir oyuncak aldı, bazıları eskisini hediye etti. Kimse zorlanmadı, kimse yarışmadı. Herkes paylaştı. Daha sonra Zeynep şöyle bir fikir attı. Mahallede hikaye günleri yapalım. Herkes yaşadığı güzel bir olayı anlatsın. Mert, hikayeler insanları birleştirir, dedi. Duru, ve biz her gün yeni bir hikayenin içindeyiz zaten, diye gülümsedi. İlk hikaye akşamında parktaki oturma alanına battaniyeler serdiler. Herkes sırayla konuştu. Küçükler kendi masallarını anlattı. Büyükler eski günlerden bahsetti. Gökyüzü yıldızlarla doluydu ama en parlak olan şey insanların gözlerindeki mutluluktu. Zeynep o gece günlüğüne şöyle yazdı. Paylaşmak bazen bir oyuncağı vermek değildir. Bazen bir fikri, bir hikayeyi, bir tebessümü paylaşmaktır. Mert ertesi gün parkta şunu söyledi. Bence biz mahalle değil, bir aile gibi olduk. Duru son sözü söyledi ve her aile gibi biz de birbirimizi dinlemeyi öğrendik. Birlikte koruduk park haftalardır cıvıl cıvıldı. Zeynep, Mert ve Duru'nun başlattığı fikirlerle mahalle artık sadece oyun değil, dayanışmanın da yeri olmuştu. Bir sabah Duru parka geldiğinde gözlerine inanamadı. Kum havuzu dağılmış, çöp kutuları devrilmiş, kitap köşesindeki kitaplar yerlere saçılmıştı. Zeynep koşarak geldi. Ne olmuş buraya? Mert elindeki defteri yere bıraktı. Biri burayı bilerek dağıtmış. O an hepsi çok üzüldü. Zeynep'in gözleri doldu. Bunca emeğimiz neden? Ama Duru hemen toparlandı. Biz burayı kurduk, biz yine düzeltiriz. Ama bu sefer farklı bir şey yapacağız.
O gün mahallede büyük bir toplantı yaptılar. Parkımızı korumalıyız. Hep birlikte, dedi Mert. Zeynep, sahip çıkarsak kimse kolay kolay zarar veremez, diye ekledi. Ve yeni bir fikir doğdu. Park koruyucuları adında bir ekip kurmaya karar verdiler. İsim listesi yaptılar, görevler belirlediler. Kimisi sabah kontrol yapacak, kimisi akşam kitap köşesini toplayacaktı. Küçükler bile gönüllü oldu. Parkın bir köşesine bir tahta astılar. Bu park hepimizin. Korursak güzelleşir. Bir hafta içinde herkes görevini yapmaya başladı. Zeynep kitapları düzenliyordu, Duru çocuklara çöp atmayı hatırlatıyor, Mert de sabahları alanı kontrol ediyordu. Çok geçmeden park daha da güzelleşti. Ama bir akşam Duru köşede yalnız oturan bir çocuğu fark etti. Tanımıyordu. Yabancıydı. Üzgün görünüyordu. Yaklaştı. Merhaba, adın ne? Tolga, dedi çocuk. Ben dağıtmıştım. O gün çok sinirliydim. Annemle taşındık, arkadaşım yok. Duru şaşırdı ama yargılamadı. Üzgün olduğunu anlıyorum ama istersen sen de park koruyucusu olabilirsin. Tolga başını kaldırdı. Gerçekten mi? Tabii, park bizimse sen de bizdensin. Ertesi gün Tolga kitap köşesini temizledi, çöpleri topladı, hatta bir oyuncak tamir etti. Diğer çocuklarla oynamaya başladı. Zeynep gülümsedi. Bazen korumak affetmekle başlar. Mert ve affetmek en güçlü iyileşme şeklidir, dedi. Duru ise artık daha da güçlüyüz. Çünkü yalnızları da kattık aramıza. O günden sonra park sadece daha temiz değil, daha sevgi dolu oldu. Çünkü artık herkes sadece oynayan değil, sahip çıkan bir çocuktu. Ve küçük tahta levhanın yanına yeni bir cümle eklendi. Birlikte sahip çıkarsak her şey daha güzel olur. Birlikte öğrendik. Mahalle parkı artık sadece bir oyun alanı değil, adeta bir okul gibiydi. Her gün yeni bir fikir doğuyor, her çocuk bir şeyler katıyordu. Fakat bu kez Zeynep'in aklında bambaşka bir konu vardı. Arkadaşlar, dedi, sizce neden bazı çocuklar derste zorlanıyor, bazıları daha kolay öğreniyor? Mert düşündü. Belki herkesin öğrenme şekli farklıdır. Duru heyecanlandı. Belki de bunu keşfetmenin bir yolu vardır. Ve yeni fikir doğdu. Mahalle öğrenme günü. Amaç, herkesin en iyi nasıl öğrendiğini keşfetmekti. Bir tür mini eğitim festivali. Zeynep hemen renkli afişler hazırladı. Sen nasıl öğreniyorsun? Gel, birlikte keşfedelim.
Ertesi gün parkın her köşesi farklı bir öğrenme köşesine dönüştü. Renkli kalemlerle çizerek öğrenme alanı, hikaye dinleme alanı, rol yapma, canlandırma köşesi, oyunla öğrenme bölgesi. Çocuklar sırayla alanları gezdi. Kimisi dinleyerek daha iyi anladığını fark etti. Kimisi yazarak, kimisi oynayarak. Ama en güzeli neydi biliyor musun? Herkes birbirine kendi yöntemini öğretti. Duru resim çizerken Ali geldi. Ben bu konuyu anlayamam dedi. Duru gülümsedi. Dur, sana çizerek göstereyim. Ve konu bir anda canlandı. Ali gülümsedi. Şimdi anladım. Zeynep defterine not aldı. Kimse öğrenemez değil. Sadece nasıl öğrenmesi gerektiğini bulamamış olabilir. O gün mahalledeki büyükler bile geldi. Bir öğretmen, "Ne güzel yapmışsınız, herkesin öğrenme şekline saygı duymayı öğretiyorsunuz," dedi. Mert mikrofonu aldı. Bizim amacımız sadece bilgiyi öğrenmek değil, birbirimizi anlamayı da öğrenmek. Günün sonunda çocuklar toplanıp duygularını paylaştı. Duru, artık arkadaşlarıma yardım ederken daha sabırlıyım, dedi. Zeynep, eskiden sadece kendi yöntemimi anlatırdım. Şimdi karşımdakini dinliyorum. Mert ise şöyle tamamladı. Birlikte öğrendik ki herkesin yolu farklı ama hedef aynı. Anlamak, paylaşmak ve büyümek. Etkinliğin sonunda tahtaya yeni bir cümle yazıldı. Herkes öğrenebilir. Yeter ki birlikte keşfedelim.